Bir de bakarsın ki zaman geçmiyor. Her şey kalbini hızlı attırıyor. Kendini sakinleştirmeye çalışırsın çaktırmadan. Ama korkuların seninle saklambaç oynuyor. Sen kaçıyorsun, o yakalıyor. Hangi taşı kaldırsan orada bir of çekiyorsun içinden gizli gizli. Bu duyguya renk de veremiyorsun. Ne boyu var, ne posu. Korkunç bir an gibi etrafını sarmış, ne yapsan sana yanlış geliyor. Acabalar seni boğarken neredesin çığlığı atarcasına hüzünleşirsin. Anıların deniz dalgaları gibi sana doğru akarken sahilde tek başına kalmış gibi yalnız hissedersin kendini. Soru cevap turnuvası başlar yüreğinde sessizce, kimse duymasın diye. Keşkeler arka fonda eşlik eder buna. Ve senin bir gözlerin dolar, bir de kurtuldum be yalanla kapılırsın. Sonra da beraber dinlediğiniz türküler, şarkılar, beraber yaptığınız şeyler gelir aklına. Umutların ise bu ara girmiş bir fırtına arasına, çarpılır duvardan duvara. Zaman sana oyun oynuyor, farkında değilsin. Tik tak, tik tak diye geçer tır gibi üstünden bin bir türlü hüsranlar. Sen ise saatin sesi diye yorumlarsın gizli zehri. Ama bil ki insanın değerini varlığı değil, yokluğu gösterir. Yokluğu bir şey ifade etmiyorsa varlığı gereksizdir zaten. Saklamaya başlarsın saramadığın yaraları, bazen bir gülüşün içine, bazen de derin bir sessizliğe. Hey yalnızlığa boğulmuş insan! Bilir misin, iplerdeki düğümler kolay çözülüyor. Asıl mesele yürekteki. Ama herkes kendini o kadar haklı görüyor ki, haklı olan bile haklı olmaya utanıyor bazen. O zaman neden şimdi bu haldesin? Demek güzel insan olmaktır çare bu derde karşı. Sana son bir tavsiye belki yardımcı olur. Sinirliyken cevap verme, mutluyken söz verme, üzgünken karar verme ki senin de insan olma gururun, asıl duruşun, yaşam denilen yolculukta ezilmesin be arkadaş.